Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden sizlerleyiz arkadaşlar. Bu defada sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Hazal Subaşı'nın sürpriz görüntülerini sunuyoruz. Bu güzel tarzıyla dikkat çeken oyuncumuz güzelliğiyle izleyicileri hayran bırakıyor. Dergi çekimlerinden paylaştığı en özel kareleriyle karşımıza gelen Hazal Subaşı başarısıyla da hayranlarını sevindirmeye devam ediyor. Sizler de yeni videolar ve görüntüler için kanalımızı izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.